Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Hemen renk numaralarını da vereyim. Çizmeli 554 numara lila. Mor rengim yabalı 1524 numara. Bu ipimin renk numarası içerisinde olmadığı için veremiyorum. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3. Sıradaki tığ battıya kapadım. Evet. 5 tığ battısı ilerledik. Başlangıç için bu kadar yeterli. Burada iki defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Buraya çiçeğimizi yapacağımız yuvayı oluşturduk. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. 2, 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 defa tığıma ipimi aldım. Birazcık diğerlerine göre daha uzun bir trabzan yapacağız. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın aradan girdim, kapadım. Tekrar 5 zincir. Trabzana kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar trabzana kapadım. 3 tane pıtacık oluşturduk. Burada kalan trabzana sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi tekrar dibindeki yuvaya. Bakın yaprağımız bu şekilde. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya kapatıyorum.
1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. 2, 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. 3 defa tığıma ipimi alıyorum. Önce 1, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar trabzanı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzana 3 tane pıtırcığımı oluşturdum. Burada kalan boşluktaki trabzanımıza sık iğne dolduruyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Yedinciyi dibindeki yuvaya. Bakın, ikinci yaprağımızı da oluşturduk. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. İki çiçeğimizin arası bu şekilde. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz çiçeklerin ara kısmını. Evet, 3 zincir çekerek ilerliyoruz. Bakın çiçeğimizin yuvası da bu şekilde. Şimdi hemen çiçek kısmını göstermek istiyorum. Evet, mor renkteki ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafındayım. Bakın yaprağın uç kısmındaki birinci pıtırcığa ipimi sabitliyorum. İki defa tığımı ipimi aldım. Ortada 6 zincirden oluşturduğumuz yuvamız vardı. Buraya batarak önce bir ilmeğimi, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir tane örümcek yapıyorum. Küçük bir örümcek. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. Ortadaki yuvaya batarak önce bir, sonra 2, 2, 2. Küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya batarak önce bir, sonra 2, 2, 2. Küçük bir örümcek. İki defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya batarak önce bir, sonra 2, 2, 2.
Tekrar küçük bir örümcek yaptım. İki defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Toplamda 5 tane örümcek olacak. Şu anda 5.'yi yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane örümceğimiz oluştu. Buradan da yaprağıma bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir, modelimin düz tarafını çeviriyorum. Hemen örümceğin iki tane ipini alarak bir sık iğne yaparak geçiş yapmış olduk. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. 3 defa da çıkıyorum. 3 tane trabzanımızı yaptık. Bir tane de zincir var. Onunla 4. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum. Bu zincirle 5 olmuş oldu. Bir sonraki örümceğin iki tane ipini alarak sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir defa ip alıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Bir sonraki örümceğin iki tane ipini alarak bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3. Bir defa ipimi aldım. Birinci trabzan, 2, 3. Zinciri saymadım. Tekrar 3 zincir çektim. Dibine kapadım. Bir sonraki örümceğe bir sık iğne ile geçiş yaptık. 1, 2, 3 zincir, bir defa ipimi aldım. 3 defa da çıkıyorum. 2, 3. 1, 2, 3 zincir, tekrar dibine kapatıyorum. Sonuncu örümceğe geçerken başlangıç ipimi de birlikte alttan yürüteceğim. Bakın. Arada bıraktım ve altta kalmış oldu. 1, 2, 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. İkinci trabzan.
ve 3. 1, 2, 3 zincir, dibine kapatıyorum. Burada bitiş noktasını bakın şu boşluktan girerek buraya bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi hemen kamera arkasında tamamladım. İplerimi temizledim. Şu anda elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütüsüz hali. Tabii ki ütü yapıldığında daha güzel kalıp gibi duracaktır. Gerçekten çok güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.